Arkadaşlar hepinize merhaba, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikteyiz ve bugün sizlerle birlikte son bir oyun istiyorsa bu videoya abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Arka planda müsait diyeyim, ondan açmadım. Arkadaşlar aşağıda linkler var, ona yapıştırın yani basın.
Tamam.
Bu linkleri linkliyoruz ve ses sorunu var bu. Git git. Kapan. Git git. Ama bu da oyun indiriyor. Onu da açayım ve sırafı. Ve bu kadar videomuzdan beğenmeyi, abone olmayı, ses sorununda çok merak ediyorsun. Onu bir videoda söyleyeceğim.
Ama karnım bile başladı ağrımaya. Gaz, yap, gaz yaptı hemen. Var.
İki ses sorunu birlikte çözmek istiyorsan beğen ve bu videoya tam
Mesaj attım gruba kıçıma kadar ıslandım diye. Ama oradan
iki milyar gelsin hemen çekiyoruz. Yollarda anahtar. Hem de kanalıma hadi öpüyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye. Bye.